Arkası yarın.
Hazreti Hatice 11. Bölüm.
Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Kayıt Didem Türkmen. Kurgu Ahmet Atalay. Zaman İslamiyet'ten önceki cahiliye dönemi. Mekke'nin ileri gelenlerinden olan, zenginliği yanında iffeti ve namusuyla da ün yapmış bulunan Hazreti Hatice, gerçekle hayal arasında bir rüya görür. Yaşlı ve alim bir zat olan amcazadesi Varaka bin Nevfel'e giderek rüyasını yorumlatır. Varaka, beklenen ahir zaman nebisinin gelmekte olduğunu, kendisinin de onunla evlenip eşi ve en yakın yardımcısı olacağını söyler. Bu haber Hazreti Hatice'yi son derece etkilemiştir. Bu sırada Mekke'de yapılmakta olan bir panayırda galeyana gelen halkın arasına düşen Hazreti Hatice'yi meçhul bir genç kurtarır. Bu genç, o zaman Muhammedül Emin ismiyle ün yapmış Hazreti Peygamber Efendimiz'dir. Bu ve benzeri hadiseler Hazreti Hatice'nin gönlüne sevgi tohumlarını serpiştirir. Onun her günü artık kainatın efendisine olan sevgiyi düşünerek geçmektedir. Diğer yandan her sene olduğu gibi yine Şam'a ticaret kervanı göndermeye hazırlanan Hatice, bu sefer kervanın başına Peygamber Efendimizin geçmesini teklif eder. Bunu kabul eden Efendimiz, köle Meysere ile birlikte sefere çıkarlar. Yolculuk sırasında Peygamber Efendimiz'e ait olağanüstü hadiseler görülür. Şam'a giden kervan bir manastırda konaklar. 13 sene evvel Rahip Bahira'nın bulunduğu bu manastırda şimdi Rahip Nastura yaşamaktadır. Bu rahip, ahir zaman nebisinin yakında geleceğini bilmektedir. Bu rahibin Yahudilerin Efendimiz'e zarar verebileceğini Meysere'ye ikaz etmesi üzerine Busra pazarında mallarını satıp Mekke'ye geri dönerler. Bu sırada korkunç bir kum fırtınasına yakalanırlar.
Mesafeler kısalıyor, Mekke'ye her adımda biraz daha yaklaşıyorlardı. Artık iki konaklık yolları kalmıştı. Herkes neşe içindeydi. Çünkü son konak yerine karşılayıcılar gelecekti. Henüz istirahate geçilmişti ki uzakta yaklaşmakta olan bir toz bulutu görüldü.
Bakın, bakın birisi geliyor bu tarafa doğru.
Kim acaba?
Vay, bir hecinli süvari bu.
Yok yok, hecinli değil, atlı atlı.
Meysere haklıymış. Gelen hecinli bir süvari.
İyi ama kim?
Allah Allah. Kim bu yahu? Tanıyamadım.
Tanınacak gibi değil ki. Ağzını burnunu siyah bir bezle kapatmış.
Uzun boylu sırım gibi bir adam. Bizim bulunduğumuz yere doğru geliyor.
Mekke'den hepinize selam getirdim.
Yüzünü açıyor. Şimdi kim olduğunu anlarız.
Ebu Bekir'miş.
İyi ama neden bu konak yerine geldi ki? Adet son konak yerine gelip kervanı orada karşılamaktır.
Dur bakalım. Belki önemli bir şey oldu da onun için geldi.
Muhammedül Emin nerede?
Çadırında ey Ebu Bekir, buyur.
Hazreti Ebu Bekir, sevgili Peygamberimizin en yakın arkadaşıydı. Onun çadırına girer girmez hemen kucaklaştılar ve Hazreti Ebu Bekir neden geldiğini açıkladı.
Mekkeliler kervanın akıbeti ve durumu hakkında kaygıya düştüler. Zira Ficarlıların sulhu bozacaklarından şüphe etmekteler. Bu yüzden de Mekkeliler kervanlarına saldırılacağı endişesini taşıyorlar.
Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'e sordular. İyi ama sen bizim Şam'a gitmeyip de Busra'dan geri döndüğümüzü nereden haber aldın da buraya geldin?
Bir kısmınızın Busra'dan geri döneceğini haber almıştık. Onun için sizi bu mola yerinde karşılamayı uygun buldum. Ayrıca sizin mesuliyetiniz altındaki bu kervanın sahibesi Hatice Hanım da endişelenmektedirler.
Sevgili Peygamberimiz sordular. Hatice hanımefendi neden endişe etmektedir ya Ebu Bekir?
Mekke'de kervanlara baskın haberi yayılınca endişeye kapılmış. Ben de haberi alır almaz doğru buraya geldim. Ancak görüyorum ki endişe edilecek hiçbir durum yok. Her şey yolunda. Eğer uygun görürseniz bu durumu Mekke'ye Hatice Hanımefendi'ye bildirelim. Senin yol tecrüben fazladır ya Meysere. Sen ne dersin?
Evet, çok iyi olur ya Ebu Bekir.
Bana kalırsa bunu da Muhammedül Emin olarak sizin önden giderek bildirmeniz daha münasip düşer.
Aslında Hazreti Ebu Bekir'in maksadı, sevgili Efendimizin o zamanlar adetten olan ve kervanın gelişinde müjde verene verilmekte olan hediyeyi alması içindi. Buyurdular ki, münasipse ben gider haber veririm.
Bu ifade üzerine Meysere hemen faaliyete geçti. Bir iki saat içinde sevgili peygamberimizin bineceği deveyi Busra'dan satın alınan ticari malların içinde bulunan en kıymetli kumaşlarla, Hint şallarıyla donatmaya başladı. Bu durum Hazreti Ebu Bekir'in dikkatini çekmişti.
Ya Meysere, neden deveyi bu kadar pahalı mallarla yüklüyorsun? Bu kadar gayrete ne lüzum var? Muhammedül Emin Mekke'ye gidip durumu bildirecek ve tekrar geri dönecek.
Sebebini söylerim ama Muhammedül Emin'in kulağına gitmemesi şartıyla.
Peki söyle bakalım ey Meysere. Pek merak ettim.
Hanımın bir adeti vardır. Kervanın gelişini ilk müjdesini verene bindiği deveyi üstündeki her şeyiyle birlikte hediye eder.
Ya öyle mi?
Evet, bu yüzden Muhammedül Emin'in bineceği deveyi pahalı mallarla donatıyorum ki iyi bir hediye alsın. Ama sakın ona söyleme ya Ebu Bekir, yoksa bu hareketime üzülür ve kabul etmez.
Onu bu kadar çok mu seviyorsun ya Meysere?
Sevgi kelimesi az gelir ey Ebu Bekir. Nasıl izah edeyim sana? Bu ilahi bir duygu olmalı. Zira yol boyunca öyle şeylere şahit oldum ki onun yolunda canımı feda etsem yine azdır.
Ben de senden bunu duymak istiyordum. Her şey düşündüğüm gibi geliştiği için çok memnun oldum.
Meysere, yoluna canını fedaya hazır olduğu sevgili peygamberimiz için devesini hazırlarken, kervanda bulunan Ebu Cehil'le Şeybe de onları gözlüyordu.
Görüyor musun? Muhammed yine gafil avladı bizi ey Şeybe.
Evet ey Ebu Cehil. Müjdeyi bizden önce Mekke'ye giderek haber verecekler ve ödülleri toplayacaklar.
Ne olursa olsun bunu engellemeliyiz. Müjdeyi biz haber vermeliyiz.
Ya ama adet üzere müjdecilerin ikinci konaktan hareket edeceklerini sanıyorduk. Şimdi ne oldu da buradan haber vermeye gidiyorlar?
Nedenini boş ver de harekete geçelim hadi. Bu müjdeyi onlardan önce biz vermeliyiz ya Şeybe.
Çok güç ey Ebu Cehil. Baksana, müjdecinin devesini hazırladılar bile. Acaba müjdeci olarak kimi gönderecekler?
Kim olacak? O gidecek o. Muhammed gidecek müjde için. Devamlı her şeyde bizden bir adım önde bu adam. Ama biliyorum bu iş mutlaka Ebu Bekir'in başı altından çıkmıştır. Kervanı karşılamak için boşu boşuna gelmemiş buraya.
Boşuna öfkelenme. Yapabileceğimiz bir şey yok ya Ebu Cehil. Baksana Muhammed neredeyse deveye binip yola çıkacak. Geç kaldık biz.
<laughs> Sen öyle san. Ben her zamanki gibi yine tedbirimi aldım.
Ne demek istiyorsun sen ey Ebu Cehil?
Çadırımın arkasında gizlice donattığım bir deve var. Harekete hazır bir vaziyette bekliyor.
Sahi mi? Görmüştüm o deveyi ama senin olduğu hiç aklıma gelmemişti.
Aa, dahası da var ya Şeybe.
Hazırladığım o deve 3 yıldır deve yarışlarında birinci gelen meşhur Çöl Rüzgarı adlı devedir.
Doğrusu senden korkulur ey Ebu Cehil.
Ha, kimse ama hiç kimse çöl rüzgarını geçemez.
Ama Muhammed'in devesini de yabana atma. O da yaman bir hayvana benziyor.
<laughs> Olsun, o deve çöl rüzgarını geçecek nitelikte bir hayvan değildir. Ayrıca öyle dahiyane planlarım var ki...
Söyle hadi neyse, meraklandırma beni.
Muhammed yola çıkar çıkmaz kölem Bahit de çöl rüzgarına binerek kimseye görünmeden onun arkasından yola çıkacaktır.
Neden gizlice peki?
Eğer Muhammed bir rakibi olduğunu anlarsa acele eder. Ama kendisini yalnız hissederse fazla hızlı gitmez. Devesini zorlamaz.
Böyle yapacağını nereden biliyorsun?
Onun bazı garip huyları vardır ey Şeybe. Eziyet olmasın diye devesini asla zorlamaz. Bu da bizim işimize gelir tabii.
Meğer sen şeytanın tekiymişsin ey Ebu Cehil.
<laughs>
<laughs>
Ya Meysere, deveyi neden bu kadar yükleyip süslüyorsun ha?
Hanımın bu müjdeyi getirene bindiği deveyi üstündekilerle birlikte hediye edecekti onun için.
Ya, peki deve kendi katarına ait değilse?
Aynı değerde donatılmış bir deveyi yine verir.
Ah, çok güzel. Müjdeci olarak Muhammed mi gidiyor acaba?
Münasip olan da o değil mi?
Ha, tabii tabii. Hadi neyse tekrar görüşürüz. Şeybe gel benimle.
Buyur ey Ebu Cehil.
Ya Şeybe, hemen çadırımın arkasındaki devenin yanına git. Kölem Bahit orada. Altınlarımızın büyük bir kısmını deveye yükle. Mekke'ye gidip de müjdeyi ilk veren biz olunca böylece Hatice'den altın dolu bir deve kazanmış olacağız.
Tamam ey Ebu Cehil.
Ha, Bahit'e söyle hemen yola çıksın. Rüzgar gibi uçarak Mekke'ye koşsun.
Peki ey Ebu Cehil.
Sen git, ben de burada olan biteni bir seyredeyim bakayım. Belki başka şeyler de öğrenirim ha.
Ey Ebu Cehil.
Ey Şeybe, tamam mı? Bizim deve yola çıktı mı?
Çıktı ey Ebu Cehil. Hem de altın yüklü olarak.
Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Ha, görüyor musun? Onlar daha yeni çıkacaklar. Ebu Bekir Muhammed'i yol ediyor bak.
Hadi ey sadık dostum, selametle git gel. Yolun açık olsun. Müjdeyi verir vermez tekrar kervana dönmek adettendir.
Ya Ebu Cehil, şuraya baksana. Muhammed iki deveyle gidiyor.
Hay aksi, bu hiç aklıma gelmedi. <clears throat> Boş olan deveye Muhammed bindi. Bindiği deve de bir yarış devesi. Öteki devede de yükler var. Şuraya bak, yedekte gidiyor.
Muhammed kurnaz. Kendi devesi boş olduğu için daha hızlı gidecek. Öte yandan mal yüklü deve üzerinde birincisi olmadığı için daha rahat koşacak.
Evet ama unutma ki Muhammed'in bizim devemizin de yola çıktığından haberi yok. Bu yüzden hem rahat gidecek hem de dinlene dinlene mola vererek gidecek. Ama bizim devemiz hiç dinlenmeden süratle yol alacağı için bu yarışı biz kazanacağız. Merak etme sen, hadi.
Ama yine de zorlu ve heyecanlı bir yarış olacak ya Ebu Cehil.
Bu konuşmalar olurken sevgili Peygamberimiz oldukça hızlı bir şekilde ilerliyordu. Ama buna mukabil rahat ve sakindi. Bu sırada sevgili Peygamberimizin uykusu geldi ve devesiyle bir kayanın girintisine girerek istirahat etmeye başladı. Aradan az bir zaman geçmişti ki uzaktan kumları savurarak rüzgar gibi gelen bir hecin süvarisi göründü. Bu Ebu Cehil'in Çöl Rüzgarı isimli devesiyle gelen Ebu Cehil'in kölesi Bahit'ten başkası değildi.
Şu ileride yatan develer Muhammed'in develeri değil mi? Evet evet onlar. Olamaz. Gözlerime inanamıyorum. Şu kayanın orada uyuyan da Muhammed. İyi ama neden burada mola verdi ki? <laughs> Anlaşılan yanlış yola girmiş, yolunu kaybetmiş. Bu şekilde giderse doğru Kızıldeniz'e gider. Artık ne yapsa beni geçemez. Hemen yoluma devam edeyim. İlk müjdeyi ben vereceğim. Efendim Ebu Cehil bu kadar yüksek ödüle kavuşunca elbet bana da bir şeyler verecektir.
Evet, gerçekten de sevgili Efendimizin istirahati sırasında develer yanlış yola girmişlerdi. Hazreti Hatice adlı oyunumuzun 11. bölümünü dinlediniz. 12. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.